Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda ne yapıyoruz? Yine her zamanki gibi Brawl Stars oynuyoruz. Neyse. Hızlı bir bakalım. Şu Crow'u çok seviyorum, neyse. Shelly'yi azıcık kastım ama Crow'u kastım. Şöyle hazır vereyim. Çok ses var. Arabadayım arkadaşlar. 5'e 5'te elmas bir aşamalı elmas 1 oldum. 12.000 kupa olmayı düşünüyorum. Ama internet çok çekmiyor arabada olduğum için. Ben çok şey yapamıyorum. Piper var. Hemen. Evet arkadaşlar, abone olun. 50 aboneye çok az kaldı. Ve seniz mi izleyeceğiz biz? Hadi. Ha? 8 8 bütün canı az olduğu için kolay. Tomar. Neden herkesin adı Tomar? Neyse. Böyle neden böyle oluyor? Yüz işareti yapayım derken öldüm. Neyse. Piper vs 8 bot. Ya ateş et papir.
Hı. Brawl Stars'ı bilmeyen çok az kişi var. Hayatta. Ya. Ay onlardan. Ben neden bu kadar aşamalı bu kadar bu kadar bu kadar kötü, neyse. Tamam. İki papir kaldı. İki papir vs bir papir. <laughs> Papir gibi ve papir. Papir. Papirler vs atıyor. Papir vs'si çok severim. Aha. Hadi atar. Oha. Bizimki çok iyi. Şu sezonun hepsini bitirdim. Bonus ödülleri de alayım, ardından şeyler geliyor. Ben de papiri açmak istiyorum ama papiri açamıyorum. Karakter çok zor açılıyor. Ben karakter papiri hiç seçmedim. Hı? Karşı tarafta da var. Zehirledim. Şu yeni karakter, gelen karakter var ya. Köstebekli olan var ya. O çok şey, güçlü bir karakter. Belki hani şey gibi o hani yeni gelen neydi yengeç var ya şu an önümüzde. Onun gibi değiştirebilir belki. Değiştirebilir. Büyük kalkan canım azalıyor. Canım azalıyor. Şunu yapayım ha. Artık. O Clancy hepimizi öldürür. Hepimizi öldürebilir. Ama beni değil. Clancy'yi öldürmüşüz. Üçümüz takılıyorsa şu şey Dynamike bu bir ulti atarsa üçümüzün şeyine ortamımıza hepimiz de öldürürüz. De Dynamike ultisi var.
<laughs> Ben de bunu yapıyorum ya. İnternet hiç çekmiyor ya. Eve gidince videoyu yüklüyorum. Oha. Bizim takım çok kötü yeniliyor. Teke tek. Ama Dynamike alacak gibi. Jesse de alabilir ama Dynamike alacak gibi. İşi Jesse de mükemmel oynuyor. Dynamike alacak. Kaybettik biz. Bu turu kaybettik ama diğer turu kazanabiliriz. Ne oluyor? Dynamike kendisi ölecek. Anam ultisi var. Ultisi var. Ultisi var. Aha, kazandık. Maç bitti.
Don't mess with my crew.
Artı 9. Bu ne? Şey böyle.
Resuscitation is my vocation.
Bu şekilde yeneriz ya. Duello oynamayı severim. Duello'yu çok severim. Şöyle. Dislike'ımızı da atalım. Ben bunu aldım zaten. Bay bay. Unutmuş ya bu da. Öl öl öl. Ölmen lazım. Öleceksin. Ah. Dalga geçeyim derken kaybettim, neyse. Çok sinirim oldu şimdi. O benim. Güzel tıkı tık burası.
Oha, oha, ultisi. Ultisi ve çalıştırınca. Mortis'i de alırım ben. Mortis iyiyim.
I'm fortified.
Anam, nasıl kaybettim ben? -1 kupa yedim. -1 kupa yedim. Hiç sevmem. Bir daha oynayacağım. Dalga geçeyim derken kaybettim. Karşı tarafta Edgar yok. Uf, karşı taraf güçlüymüş. Güzel karakterler seçmiş. Ama Crow'u hepsini yenebilirim. Ne ataş mesafem çok uzak. Crow'la yenemedim. Tamam, bunu da yenerim. Bu karakteri. Onu yener yani. Buz muydu? Buzdu, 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 buzdu. Buzda yenerim hepsini ya. Şu Nita azıcık zor ama yenebilirim. Sorun yok. Bay bay. Tamam. Ben bu zor, bayağı zor bu. Şuraya saklanayım. Ultim var en azından. Ay
Don't mess with the West.
kazandık. Artı 3 geldi. Artı 3. Kaç kupa? Artı 8. Güzel. Duello hiç sevmiyorum ya. Oo, karşı taraf bayağı. Crow'la yenemem belki ama diğerleriyle yenebilirim de bu çok zor. Acayip zor round bu.
I'm walking here.
Zehirledim onu.
Okay, challenge accepted.
Zehirledim.
I'm the boss of bosses.
Aa, orada değil. Burada. Çık öldüreyim. Çık öldüreyim. Çık. Hı? Hı. Zehirledim. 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 Yenmesinin imkanı yok. Zehirledim. Zehirledim. Ha, tamam.
I always get my mark.
Tamam, bu turu kazandım. Okey. Bunu çok seviyorum.
Of, bu karakter acayip zor ya. Zehirledim, tamam. Okey, zehirlendim. Zehirledim. Zehirlendi. Zehirlendi, yenemez. Yenemez. Zehirledim. Zehiri geçmiş. Zehirledim. Zehirledim. Bir daha zehirledim. Ah be. Ultim doldu en azından. Bunun adı neydi? Gıcık olduğum karakter.
I rule this pool.
Anam. Boşa gittiler. Anam. Hayır ya.
Nice and nice.
Ah be. -3 kupa.
I smell a rat.
Karşı taraf güçlüydü. Kabul edin. Şöyle.
Let's settle this beef.
Crow'la hepsini yenmeyi düşünüyorum. Kesin şuradadır bak. Orada mı Gus? Gus severim.
Talk is cheap.
Gus severim ama gıcık olurum böyle. Oha.
With the fishes.
Fekledim fekledim. Attım dışarı. <laughs> Anam. Dynamike var karşı tarafta.
Talk is cheap.
Gel lan buraya. Zehirledim. Tamam, bu zehir bulutu geliyor.
I'm walking here.
Tamam. Ulti. Ultiyi kullandım. Yenemez beni.
Nice piece of work.
Tamam.
Talk is cheap.
Bu karakteri de yenerim. Kolay bir karakter. Aa, yenemezmişim. Neyse, ultim var. Ben yenerim. Kesinlikle. Rosa. Burada. Rosa, evet. Benim için acayip kolay olacak. Ultisi de olmadı sürece.
Right you up.
Anam ultisinde de ultisi boşa gitti. Ultisi boşa gitti. Ultisi boşa gitti. Yendim. Artı 3 artı 8 geldi.
Bir tur daha gireyim. Ay, karşı taraf acayip zor. Aşamalısından anladım.
Don't mess with my crew.
Aşamalısı bu kadar güçlüyse beni yendi bence. Çünkü karşı taraf çok güçlü de bu kadar ben yenerim de. Fıçı koydu gitti. Gitti oraya fıçı koydu. Gelin lan buraya. Korkuyorum ben.
Boss of bosses. I'm walking here.
Oha. O Penny miydi? Neydi güzel karakter. Ama beni yenemez. Ama öldüreceğim. Hayır. Boşa gitti. Çok sinirlendim. Öldüm.
Read the sign.
Öldürdüm. Tamam, Crow'u da hemen yenerim zaten. Canı az. Bir çıksın. Bir çıksın öldüreyim.
Diving dynamite.
Aa, ne oldu? Hayır ya. Zehirledi. Zehirledi. Zehirledi.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Gel buraya. Ultim doluyor.
That's a warning.
Zehirledi, zehirledi, zehirledi. Hayır, sıkıştım.
I blame the soup.
Sıkıştım. Ah be.
Let's settle this beef. Nice and dice. No!
Ah be. Olmadı. İkisi bir geldik. Eksi 3 yani.
Let's settle this beef.
Bir şey daha oynayayım tur. Crow var ya çok güçlü. Ama canı az.
Let's settle this beef.
Oo. Acayip güçlü bir karakter seçmiş ama çok yakın, çok yakın temas. Yani ben onu öldüreceğim. Kaybetti. Benimki uzak temas ya, uzaktan vurabiliyor ya. Değil
Talk is cheap.
Ultisinin dolmasını bekliyor. Yoksa sen ne olsun? Ah be, yakınına yaklaştı. Neden ben yakınına gittim ki onun? Gerçekten saçma. Ah, bu çok iyi karakter. Mortis de onu almamın imkanı yok. O sırada alıyormuşum. Hı.
Öldüm. Allah. Arabadayım ya, düştüm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ben bu kaybettiğim kupaları geri alacağım ama. Ha. Anladınız mı? Neyse. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Bu videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bay bay.